Hazır mısın?
Hazırım hazır ya. Değiştirdim.
Gel. Göster bakayım. Yine üst kattayım, üst kattayım.
Üst katta mısın sen?
Şey, Lord'un olduğu yerdeyim.
Geliyorum.
Gel.
Hop.
He.
Ne oldu?
Yani bence anlarlar ya. <laughs>
Oğlum ne anlayacaklar var ya, ben kendimi tanıyamıyorum.
Ben de tanımıyorum. Sıkıntı orada. Oğlum niye yarısı var? Tamam kurt ol dedik de yani.
Yani böyle oldu maksimum.
Neyse. Gel. Gel gel. Şimdi bir konuşacağız. Son bir tekrar yapalım. Şimdi bak. Lord diyor zaten. Anlatılanlar içine sinmiyor. Yani biz dedik ya, kurtlarla vampirler arası şey getireceğiz, düzen getireceğiz muhabbet falan.
Aha. Evet.
Hani kabul etmekten başka çaresi de yok. Ki en güçlü yoldaşlarından biriyiz. Ama şöyle bir sıkıntı var. İhanet edilmeyecek. Bir zahmet etmeyeceğiz zaten. Alfa kurtluk kolay olmayacak. Gümüş ekipmanlara ihtiyacımız var. Aşağıdakiler çürüdü. Aşağıdakiler gitti. Çünkü işlenmediği zaman şey oluyormuş. Sıkıntı oluyormuş. Tozlaşıyormuş. Bir de kuzeyde bir yaşam alanı var. Oraya gidip oradan belki gümüş ekipman elde edebilirmişiz.
Gidelim oraya oğlum, gümüş ekipmanı halledelim.
Gitmeden önce benim biraz ete ihtiyacım var. Şöyle bir sıkıntı var. Artık kan değil ete meraklıyım. Hani öyle bir sıkıntı var. Çürük et istemiyorum. Şöyle bir bakalım.
Oğlum ben level atlamak için ne istiyor benden? Ben de level atlayayım bir ara.
Şöyle bir şey var. Çiğ et lazım bana. Bana çiğ, evet çiğ et lazım.
Çiğ et. Burada var.
Ne? 10 tane var. Bu arada bu gümüşleri ısıtacağız da bu gümüşlerden ekipman yapabilecek miyiz?
Sadece gece mi?
Hayır, gece olması lazım. Dur ya. Uyuyalım. Gel. Bunu ısıtsam mı acaba ya? İş yapar mı ki bu? Gümüş kılıç için düzgün bir kılıç yapabiliyor muyum bari?
Buna kan mı koyayım? Ah tamam, bir şeyler oluyor.
Seviye mi atlıyorsun?
Evet.
Hadi bakalım. Ben geleyim. Böyle.
Ya si. Oğlum sana verirse var ya.
Çalamıyor mu senden?
Hadi bakayım uza.
Ay altanın parçası söktü.
Oo başladık yine.
Tamam.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Ne bileyim oğlum, söktüm kazara.
Hop. Oo.
Aha güzel. Ben bir gümüş kılıç yapmayı deneyeyim. Hazır elimizde işlememiş, yani hayatta kalan iki tanecik çubuk var, son malzeme varken. Nerede bizim çubuklar? Sen bu arada hangi yönde geliştirdin kendini şimdi?
Ben artık biri bana vurmaya ya yakındaki rakipleri hissediyorum.
Hissediyor musun? Tamam.
Evet.
Şimdi şöyle bir yapalım. Aa, tamam, gümüş kılıç yaptım. Çok etkili olur mu bilmiyorum da. Oh, çiğ et güzel. Şimdi gel kuzey tarafına gidelim. Yolda hayvan bulursak bana avlayalım.
Ben de şuradaki kalpleri alayım.
Sen geldiğin zaman çıkarım en iyisi. Burası biraz sıkıntılı mekan. Şu aşağıdaki vampiri bir ısırsam ne olur? He evet.
Ulan bütün kalplerimi çalmış ki bu.
Kim çalmış?
Ulan 64 tane kalp koydum, onu açamıyorum.
Niye açamıyorsun?
Şeyi o
Ha, ona elinde bir şey varken açman lazım.
elimde bir şey varken mi açmam lazım?
Evet, onun elinde bir şey varken açacaksın.
Ha öyleymiş.
Öyle olmuyor. Hazır mısın?
Hazırım.
İnsan formuna geçemiyorum. Şimdi şu kapıdakilere selam ben dur ya. Ben tepeden çıkacağım.
Ben direkt uçarak çıktım. Ben direkt gidiyorum ya.
Önce kurt ormanına gidelim.
Merhabalar.
Önce kurt ormanına gidelim. Ya da gitmeyelim. Direkt şeye geçelim. Bu kuzeydeki kısma. Ben çatıdan geliyorum, sen beni takip et. Hadi bakalım. Çok güzel.
Tamam ben uçarak seni takip ediyorum.
Yardır. Bir şey diyeceğim. Kuzeyde de bu kadar büyük olacağım ben tahmin etmiyordum ya.
Oğlum bu sarı şey ne la?
Aşağıda avcı var.
Oğlum bu parlıyor, bu ne?
Başlatma parlamasında. Oğlum burada kamp kurmuşlar, kamp.
Sen nesin lan?
Direkt kamp kurmuşlar. Gel ısırayım seni ben bir.
Tamam ben dur yarası halinden çıkayım.
Hop. Bir ısır. Oo oğlum. Ben beklediğimden güçlü oldum be.
Aa öldürdüm.
Ne geldi?
Bu ne oğlum?
Yeniyor mu bu?
Yeniyorum bilmiyorum ki jeli bu jelibon mu la o?
Beni hiç mutlu etmedi diyor da. Bu yeniyor galiba. Sen yiyebiliyor musun? Benim dişler azı dişi. Kesmez, şey yapmaz onları.
Aa yiyebiliyorum da şimdi yemeyeyim bir daha aç değilim.
Bir ye ye görelim işte. Ben bu arada bunları indiriyorum.
Yedim. Oğlum normal yemek bu ya.
Normal yemek mi?
Evet oğlum ben çok hızlanmışım.
İndir. Çok güzel, tamam. Burayı kırsak vazgeçtim, kırmayalım. Gel. Şeye gidelim.
Oğlum ben hızlanmış mıyım?
Ne?
Ben hızlanmış mıyım?
Bilmiyorum ki. Oh yavaş ol lan, öyle vurulur mu?
Galiba hızlanmışım ya.
Ben bu kalp yiyebiliyor muyum bu arada? Yiyebilirim. Ben de kalp yiyebiliyorum. Ama midem bulanıyor.
Hop hadi bakayım. Oğlum kalp yeme.
Bir şey diyeceğim. Biz buraya nasıl gireceğiz? Oo başım çok kötü oldu. Oğlum harbi başım çok kötü oldu ya.
Oğlum.
Dur.
Bu kadar mı?
Oğlum bunun girişi nerede ya? Girişi var mı ki bunun?
Bunun girişi bir uçarak bakayım etrafa.
Oğlum bura bana tanıdık. Bir bak bakayım. Ya bana tanıdık geliyor buralar ya.
Dur denizli izli olay yapamıyorum.
Bu ne lan? Oğlum burada devasa bir yapı var. Hani çok da...
Kaan geliyorum arkandan.
Ki kampçılar da zamanında buraya gelmiş. Yıkılmış burası.
Oğlum bu ne? Buna giriş var mı? Var.
Bu ne oğlum? Kapısı bile yarım. Ha bu standart zindanlar ya. Girmeyelim. Zindan mı zindan?
Ha.
Gel gel.
Peki.
Gel. Sen bana vuruyor mu? Ben vampirken vurmuyordun. Şimdi niye vuruyorsun?
He, bir dakika. Şimdi şöyle.
Oğlum. Oğlum burada bir boşluk var lan.
Orada boşluk var da ben nereden gireceğim? Dur burada şeyler var. Bunları indiriyorum.
Ha.
Gel bir yardım et de indirek şunları. Vampir bey ısırabilir miyim? Teşekkür ederim. Sen gel. İyi burada et toplarım ben biraz. Aa. O nasıl bir şeydi?
Ne oldu?
İnekti. Çürük et çıktı inekten. Neyse. Gel bakalım. Oo. Bura genişmiş bayağı yalnız ha.
Oğlum buraya ne olmuyor? Buradan mı giriş var acaba? Hop bakayım sen git.
Bilmiyorum ki. Aa goblin var. Lan kaçarak buraya mı geldin? Uyanık.
Ulan var ya sen. Oğlum zümrütüm var aslında diyeceğim.
Sana
Ne alacağım ki? Alayım mı lan sünger?
dur bakayım. Bir bakayım ne vermiş. Çekil bir. Bakacağım ben de bakacağım.
Ah.
Ya biz zaman buna demirleri veremedik ya. Benim içimde o kaldı.
Ya evet ya.
Demirleri veremedik. Ama güzel bir şey de vermiyorsun sen ya. Neyse çok da önemli değil. Seni emebilir miyim? Peki.
Oğlum.
Tadı güzel değil, boşver.
Yani tadının güzel olmasını mı bekliyorsun Goblin'in?
Merak etme.
Seni ısırabiliyor muyum lan? Yok.
Hayır, biz nereye giriyoruz bu arada? Oo. Kurt adam var.
Oo, ne?
Kurt adam var.
Ben de sizdenim. Ben de sizdenim.
Bence seni tanımazlar biliyor musun?
Oğlum burada demirler var la oğlum. Öldürmeseydin demir alacaktık ya.
Aa. Ne bileyim oğlum ben buranın mağara olduğunu.
Al işte ya.
Neyse gördüğün topla. 26 tane demir geldi biliyor musun?
Altın toplayayım mı?
Oğlum şimdi bir dakika, burada çok kurt adam var. Bunlar bize ters köşe yapmasın sonra.
Yok la ne yapacak?
Ya bakıyorum da
Tek yumruğuma bakarlar.
farklı bir şey var mı diye bakıyorum. Karşıda biraz büyük bir şey var.
Büyük bir şey mi?
Yani büyük bir kurt var.
Şuradan geçeyim ben.
Gidelim mi yanına? Ama ben uçamıyorum ki eskisi gibi.
Burada bir kurt var. Abi ben uçuyorum da yani benim şey olduğumu öğrenmesinler.
Sen oğlum burada yarasaya mı dönüşüyorsun?
Ya dönüşmedim işte.
Hadi.
Dönüşmeyeyim onun için dedim.
Dönüşme zaten. Bak tamamen kurt gibi. Yol yaparak gidiyoruz. Tamam. Aa burada yapı var.
Oğlum kurt elin tırmanır.
Bu ne? Gümüş kılıç çıktı ya. Gümüş harcadığımız şey çıktı bana ya.
Gümüş kılıç.
Yani bolt da çıktı ama
Yeterli. Oğlum sandık çok güzelmiş lan.
alabiliyor muyuz? Kırsana.
Bak, kırıyorum ama.
Kır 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 kır. Aha.
Hop aldım. Bayağı iyi duruyor.
Güzel güzel. Bu hangi dur. Yanlış arbalet bu. At şunları. Aa. Bunlar saldırmıyor bu arada. Evet bunlar bizden. Aa elmas.
Nerede?
Burada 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 gel.
Oğlum onu nasıl gördün lan sen?
Parlıyor.
4 tane bulabildim. Burada bayağı bir elmas var da fazla da çökmek istemiyorum. Sonra sıkıntıya girmek de istemiyorum çünkü. Ve ben insan formuna döndüm.
Çökme fazla da. Oğlum bu niye bunlar diğerlerinden daha büyük bu?
Evet, ben ona biraz şaşırıyorum. Şu an bir şüphem var ne olabilir diye de.
Merhabalar.
Bu konuşuyor mu?
Sen mi dilimiz biliyor muymuş?
Konuşuyor. Konuşuyor. <laughs> Konuşuyor.
Oo.
Vampirleri kurtarır, savaşı barışı isteyen siz dersiniz. İyi, adımız buraya gelmiş. Nasıl yapacaksınız bilmiyorum ama kurtlar arasında bir düzen yok. Alfa kurt onları yönetebilir ama alfa kurt nasıl olacaksa o kadar güçlü müsün? Alfa kurt hiç denemedim. Deneyelim. <laughs> Ama nasıl, sana mı saldırmam lazım? Yo.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu benim şey olduğumu bilmesin. Vampir olduğumu.
Sen de fazla göze batma. Kaskın maskı yok mu? Kafanı bir şeyle kapatsan dişlerin belli olur.
Ben kafa bu var. Oldu mu?
Daha çok dikkat. Oğlum aşağıda bir şey yürüyor.
Oğlum ne yürüyor lan?
Karşıda bir şey yürüyor. Bak. O niye?
Oğlum o ne lan öyle? Oğlum kırk ayak mı lan o?
İlk zamanlarda buraya geldiğimizde aşağı inmişti ki bir mağaradan.
Oğlum. Ha ha.
O zamanki gel. Gel. Şimdi ben büyüdüm, geliştim.
Sen yukarı mı çıktın?
Oraya doğru gidiyorum. Sudan geziyorum
Ha.
ben. Kurt daha mı yükseğe zıplayabiliyordu diye hatırlıyorum. Yoksa dur bakayım. Ya ben nasıl kurtum? Daha yükseğe zıplamam lazım. Sıkıntı, ben sevmedim. Eski vampir daha iyiydi. Çoklu yönetimi vardı hiç olmazsa.
<laughs>
Uçuyordum, bir şey oluyordum da. Şimdi sana versek senin sağın solun belli olmaz.
Ya ne alakası var Allah Allah.
Bu daha demin buradaydı. Nereye gitti o?
Oğlum harbiden ha nereye gitti lan?
O kadar hızlı hareket ediyor muydu o ya?
Dur. Burada yok.
Neyse boş ver ya. Şu etrafa bakalım. Gel. Etrafı biraz gezelim. Belki işe yarayan bir şey buluruz. Yakınlarda böyle bir mağara varsa belli ki avcı da koymuşlar. Yakınlarda bir şey olabilir belki. Gel bir gezek. Hop çık şuradan.
Valla Alifa Kurt Malifa bir şeyler anlattı ama hiçbir şey anlamadım.
O çok güçlü olan, o en yüksek rütbe. O direkt en yüksek rütbe.
Yani onunla o mu olman gerekiyormuş.
O direkt yönetim. Hani müdür gibi düşün.
Oğlum buradan gelmedik mi zaten?
Kurtların işte çıkıyoruz geri. İçeri bence yeterli bak.
Ha çıkıyorsak ben yarasaya dönüşeceğim.
Burada dönüşme bence daha iyi, mağaradan içerideyiz yani. Bir dışarı mı çıksın?
Hop!
Ya kim anlatıyorum ki?
Oğlum ya güneş varmış.
Ya bir şey mi? Güneşe çıkmak güzel. Senin problem.
Değil. Ben şemsiye kullanıyorum oğlum.
<laughs> Ben dolaşmıyorum. Benim kafam rahat. Sen düşün dur. Artık
Oğlum bu ne lan?
ben de onu diyorum işte, tepede niye öyle bir yer var?
Ve sağda kule var.
Ben Sadık Kule'ye gitmem ya.
Ben güvenmiyorum. Bak avcı.
Avcı var zaten orada bak.
O kule niye o kadar uzun?
Avcı var. Evet işte oğlum. Bir de avcı var. Oğlum ben niye yani? Ben yarasayım.
Ya olamazsın.
Ben yarasa mıyım oğlum?
Yarası olamazsın.
Oğlum bu bir türlü çıkamadım ya yukarı. Ha çünkü çok yavaşım.
Gel gel. Şu büyük kuleye bir bakalım. O büyük kuleden de şu uçan kulelere gidelim. Aa orası şeydi. Avcı kampı gibi bir şey oluyor genelde. Hatırlıyor musun? Geçen sefer köyleri çökmüş.
Ha evet evet.
Gel bir daha çökelim.
Çökelim.
Çünkü bayağı bir karaciğer benzeş. Oğlum bu kale niye böyle yamuk? Aa anka kuşu var uçan.
Oha.
Nadir türdür o ha. Aha dur. Selam. Oh sarımsak. Severim.
Ben sevmem.
O senin sorun. Ne vuruyor bana? Ha sen vurmuyormuşsun.
Ama avcı var orada. Bu sağdaki kuleye gidiyoruz mu?
Buraya girsek de bu yarım kule, bu bozuk kule ya. Girilmez buna.
Bir bakalım oğlum ne var mı? Aa, bu klasik zindan galiba.
Evet, klasiklerde işte ondan dedim. Sarımsak yiyebiliyor musun? Kokusu hoşuna gidiyor mu?
Oğlum öldüreceğim mi beni ya? Bir git lan.
Ne olacak oğlum en fazla tahta kürek.
Allah Allah ya git.
Bu arada şöyle yapalım. Gene o yukarıya çıkmaya çalışacağız. Yani pek sevmesem de.
Oğlum kazmam kırıldı ya. Sende odun var mı?
Odun yok da buradan çıkacak kadar malzemem var.
Oğlum kazmam yok. Odun lazım.
Şöyle yapacağız. Geceye kadar bekleyeceğiz o zaman.
Ya odun dur dur odun var oğlum burada.
Sen uçmadan zor, kolay çıkamazsın ki o yukarı.
Tamam kazma yapacağım, çelik alacağım işte. Oğlum devrildi ağaç.
Normal değil mi? <laughs> Ağacın devrilmesine niye bu kadar şaşırdın sen?
<laughs>
Ben onu çözemedim abi. Niye şaşırdın o ağacın devrilmesini?
Ay, ne bileyim. Ne bileyim oğlum.
Ben yukarı çıkıyorum bu arada. Bir şey diyeyim mi? 50 tane blok yeter oraya çıkmana.
50 blok.
Yetiyor yetiyor, 50 blok yetiyor. Aa evet, avcılar var. Avcılar var Yusuf Emre. Yukarı gelirken dikkat et. Oo, burada bayağı fazla. Farklı bunlar. Diğeri gibi tek cins değil. Farklı alanları var galiba.
Oğlum ya bir güneş var ya. Şemsiyeyle mi duracağız bütün gün? Ha geldim.
Onu geçtim. Sen bunlara dalabilecek misin?
Oğlum. O ne lan?
Gece olmasa ne kadar var?
Ben aşağı ineyim bence. Sen onlara şey yap.
Dur.
Burada aşağısı var.
Etim var mı çiğ? Evet.
Var. Kalp var.
Ben indirdim bunları.
O ne oğlum? Kalktın sen.
Bir şey diyeceğim. Bunlarda bir sıkıntı var. Bunlar tam gitmiyor.
Bu köylüleri al, nasıl tam gitmiyor?
Tam gitmiyor.
O ne demek?
Tam yani tam ölmüyor gibi bir şey bunlar şu anda.
Bari bayılsınlar oğlum.
Yani bayıltabiliyorum da niye böyle bunlar?
Bu köylüleri alalım mı? İhtiyaç var mı?
Köylere ihtiyaç yok da bence burada işimize yarayacak şeyler alıp gidelim. Hemen. Çünkü bunların bayılacağı yok.
Öleceği yok.
Git bakayım.
Aa, bumerang. Dur sana bir bumerang atmam lazım. Dur bakayım.
Oğlum ordu var burada da ya. Bırakın beni.
Al bakayım. Al bunu da. Evet bir şey olarak kurt adam olarak şey atıyorum ya. Bumerang atıyorum.
Oğlum çok yavaşım ya. Oho.
Senin o problem var değil mi? Hadi tamam. İşe yarayan bir şey buldun mu bari etrafta?
Vay, işe yarayan bir şey bulamadım. Sadece kapışıyorum.
Hadi hadi ne var burada? Seni ısıracağım ben. Dur kafaya koydum. Gel buraya. Heh, gel. Sen git bakayım aşağı.
Buradaki kitapları alalım mı?
Kitaplar mı?
Ha, kitap var oğlum. Kitaplıklar var.
İş yapabilir. İş yapabilir. Büyü basarız. Şöyle bir şey var. Ben bunu alayım.
Hemen.
Benim geçişim çok zor olacak burada ya. Oğlum bunlar niye bu kadar dayanıklı?
Bunlar hem dayanıklı hem de güçlüler oğlum. Zırh var. Iron Battle Hammer. Bende Steel'ı var.
Aa! Oğlum ortada kurt var.
Orada ne? Oğlum kurt ne arıyor burada?
Kurt var ortada. Dur ben tepeden tepeden gidiyorum. Sen saldırıyor mu? Aa selam. Aa Yusuf Emir bunu görmen lazım ama.
Ha. Dur dur, geliyorum geliyorum.
Gelemezsin, yukarı çıkman lazım. Yarası olabilir misin?
Yarasa olamam.
He, şöyle söyleyeyim. Bu kurt gümüş ekipman satıyor.
Ne?
Evet, 16 karaciğer, bir tane vampir dişi.
Oğlum sen zaten yukarıda değil misin? Ben de yukarıdayım. Sen nasıl yukarı? Anlamadım onu.
Bak bak arkandayım, arkandayım, arkana bak, arkana bak. Bak görüyor musun beni?
Ha geliyorum oğlum oraya bir saniye. Oraya nereden gidiliyor la? Bende taş var, geliyorum.
Bunu buradan çıkartmamız lazım yalnız. Bu gümüş ekipmanlar işimize yarar. Nasıl yapabiliriz? Şöyle yapalım. Bir bariyer kuralım buraya. Girilmeyecek bir bariyer. Aşağı atlayabileceğim mi başkan? Atlar umarım. Şunu şöyle yap. Bunu şöyle kapat. Tamam. Sen de buradan bir zahmet aşağı atla artık. Biz etrafa bakalım.
Onu aşağı mı atıyorsun? Ben geliyordum.
Ne yapacaksın? Yarası olup taşıyacağım mı?
Ne bileyim oğlum, geliyordum işte. Geliyorum da.
Acelemiz yok, acelemiz yok. Tamam bunu ben indirdim. Bu artık gider. Hadi koçum. Hadi canım. Hadi git, neyse bir yere götürürüz bunu. Başka. Aa orada farklı bir şey var. Gel gel.
Geldim.
Beni takip et. Ya kafana tüküreyim. Ben orayı gelemesinler diye kapatmak için kullandım. Sen adam kırdın ya.
E tamam oğlum işte. Aa, al işte. Oğlum ne yapıyor la bu?
Tamam gelemiyorlar, gelemiyorlar, gelemiyorlar. Kapattım yolu, kapattım yolu.
Ha.
Oradan kaçar artık. Bak şu karşı sağda bir şey var bak.
Metal blok gibi bir şey gördüm orada.
İndirelim bunu.
He. İndir onları sen. Çok güzel gidiyorsun, evet. Süper.
Ya böyle bakacak mısın oğlum?
Ellerin dert görmesin. Isır.
Ya bakma Allah Allah.
Gel gel. Bu ne?
Bu ne la? Oğlum niye her yerde kurt var?
Bu kurt değil.
Oğlum burada sandık boş. Nasıl kurt değil?
Bu kurt değil. Kostüm bu.
Oğlum ben giyiyorum.
Hayır sakın.
Niye?
Oğlum işte bunlar o kadar salak değildir. Bunların şeyi vardır. İçine sen neyi sevmiyorsun? Şeyi sevmiyorsun. Sarımsak sevmiyorsun. Bunlar ne taşıyor?
Ya
Sarımsak taşıyor. Giydiğin zaman ne olması bekliyor?
ya ne olacak oğlum ya?
Sen bir ara avcılar özel bir ekipman giymemiş miydin? Zehirlenmiştin.
Ha, o evet.
Bir şey diyeceğim. Bir sıkıntı var.
Ne var?
Avcılar kurtların arasında. Böyle kostümleri varsa
Var. Bunlar vampir mi yani?
avcı diyorum, adama kurt diyorum, vampir cümlede geçmiyor. Bunlar vampir mi diyor?
Oğlum ne? <chuckles> Oğlum dedin ki bak, hayır bak dedin ki bunlar kostüm giymiş dedin işte ama anlamadım yani.
İşte kurtların arasına insan girmiş.
Vampirdir belki.
Anla işte. Ve avcı bunlar.
Ha.
Tek mantık. Aa! Oo. Yumuşak iniş.
Oğlum! Oğlum!
Evet.
Yere düştüm.
Ah. <laughs>
Ben de yumuşak indim.
Hiç beklemiyorum.
Aa gece olmuş la.
Bence şöyle yapalım. Bir ara
Ben bu özelliği anlamadım. Ne işe yarıyor hocam bu?
<laughs> bana vur. Bana vur onunla, bana vur.
Oğlum hayır bu şey ama. Ya hissetmemi sağlıyor da iskelet.
Ne vuruyor bana?
Hani ben hiçbir şey hissetmiyorum.
<laughs> Ben hissetmiyorum ama hissetmiyorsam o nasıl bir cümle ya?
Ya hayır özellik hissetmemi sağlıyor ama ben hissetmiyorum bir şey.
Aa, köylü gelmiş. Ayaküstü alayım ben seni. Gel bakayım.
Yani tam olarak nasıl çalıştığını anlamadım. Öğreneceğiz.
Aha, karaciğer. Oh, sonunda yemek. Şöyle bir şey yapalım.
Oğlum kalp vereyim sana benim. Bende kalp var yani. Kalp yiyebiliyorsan vereyim sana.
Kalp midemi bulandırıyor. Kalp midemi bulandırıyor. Sen al kalpleri.
Aa, zevksiz.
Bak şöyle yapalım.
Ha.
Eve gidelim. Ben bir seviyemi güçlendireyim. Birkaç güne de şu kurt yol açtırmaz.
Olur.
Oradan kaçar aşağı atlasın. Biz atladık. Ya eğer gelmezse tekrar geliriz buraya, onu kurtarmaya çalışırız. Gel şimdi bir eve geçelim. Buradan.
Geliyorum.
Hadi. Bak şimdi buna sert indim. O kadar düştüm aşağı, bir şey olmadı. Neyse.
Ha, uçamayan ezikler mi varmış ya?
Ayıp oluyor. Bence ne yapalım biliyor musun? Bak hazır o vampir ormanı kurt adam ormanına gelmişiz. Gel şey yapalım.
Ha.
Biraz bana karaciğer kemik bulalım. Gümüş kılıcın var mı senin?
Bak burada avcı var. Benim gümüş kılıcım yok da şey var. Gümüş hammer'ım var.
Gümüş hammer'ı nereden buldun sen?
Oğlum aldım ya işte, parayla aldım şeyden.
Onlar çelik.
Kalple daha doğrusu. Ha.
Oğlum gümüş olsa ben niye o kurt o kadar sevineyim?
Evet.
Gümüş satıyor diye.
Evet öyleymiş.
E oğlum o aldığın sandığın içinde gümüş şey vardı, kılıç vardı.
Ya almadım ki ben gümüş kılıcı.
O sandığı koy bir daha, içinde o taşınabilir sandık sanırım.
Öyle mi?
Galiba bir koy bakayım yere.
Vay evet.
Var değil mi? İçinde var.
Var. Oğlum varsa ben buraya her şeyi koyuyorum bomboş. Dur dur şunları koyayım ya.
Taşınabilir sandık o. Ya bir şey diyeceğim. Sen kalpleri rahat rahat alabiliyorsun Zümrüt'te de ben karaciğer nasıl alacağım?
Kolay gelsin diliyorum. Belki satarlar oğlum.
Kurt köylü görmedim daha.
Isırırız.
Yapacak bir şey yok.
Sen gümüş kılıç mı istiyorsun?
Bende var, sen kullan gümüş kılıcı.
Ha, gümüş kılıç kime daha fazla vuruyor ki?
Kurt adamlara.
Ben kurt adam mı keseceğim?
Oğlum senin kafan bugün yavaş mı çalışıyor?
<chuckles> Hayır ama bak.
Kurt ormanındayız. Vampir keseceksin abi sen.
Tamam ya ama hayır tamam da bu avcı da kesebilir mi?
Sen vampir kes.
Avcıdan da çıkıyor. Ha ne oldu? Bak ne oldu?
Ben yorum yapmıyorum.
<chuckles>
Konuşursam ağır konuşacağım. <laughs> Birkaç tane kessek yeter. Sadece
Aa bak o yeşil yaratıktan yine var. Hatta bir sürü var.
benim günlük yemeğim çıksa yeter. Benim yemeğim yok sadece.
Oğlum biri arkamdan vurdu lan.
<laughs> Ufak ufak tanınıyorsun galiba. O şapka çok belli ediyor.
<chuckles>
O şapka çok belli ediyor. Başka zaman bu orman kurt dolu olur. Şimdi hiçbir şey yok ya.
Oğlum kurt dolu bu arada da hayır.
Tazmanya canavarı dolu bura.
Oğlum öleceğim dur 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 öleceğim.
Ya, tabutta geri başlarsın, ne olacak?
Değil mi doğru?
Tabutta kalkıyorum. Ben nerede kalkacağım onu bilmiyorum.
Sen de mağarada kalkarsın.
Oğlum bizim yatağımız yok.
Şimdi ne alaka yani şeylerim var mesela şimdi kedinin evi mi var yani? Gerçi evcillerim var.
Kedi kış uykusunda mı yatıyor?
Hayır. <laughs>
Ya Allah'ım ya. Neyse. Ben vampir ormanına eve geçiyorum. Yapacak bir şey yok. Evde buluşalım seninle.
Tamam ben biraz buldum ha.
Güzel güzel. Gel eve. Oğlum ben açım ya. Karaciğer yok mu hiç? Yani pişmiş et diyeceğim bir süre. Sen ne yapıyorsun?
Oğlum şurada vallahi güçlendirebilirsem kendimi güçlendireceğim.
Kendini mi güçlendireceksin?
Ha.
Adam kendine her şeyi buldu. Ben kan içsem ne olur?
Ama kitap yok ya. Ha varmış oğlum dur dur varmış.
Kan içsem ne olur? Kan içemiyorum, o da tatsız oldu.
Allah.
Yok ya, durum çok kötü ya. Benim bir ara ava çıkmam lazım akşam.
Sizleri yiyemiyorum. Siz al işte. Daha da kurt, vampir. Bunlar vampir kurt adamı.
Oğlum buna hangi ha Pure Blood mı lazımdı buna?
Evet. Seviyenin bir üstü. İşte 2 seviye, 3 seviye. Sen ona kaç seviye kan verdin?
2 galiba. Purity 2 yazıyor.
Ver bakayım bana sen onu. İşe yaramadı mı o?
Yo. Ya da kalpleri mi azaldım ya? Bir tane kendime kalp alayım. Kalple tıklayayım bir de. Gerçi sana verdim oğlum Pure Blood'ı.
3 seviye lazım sana.
3 seviye mi? Nasıl 3 seviye yapacağım?
Bunları seviye atlatmanın bir yolu vardı ama.
Şuradaki de mi aynı?
3 seviye baron keseceksin.
3 seviye ya.
Keseriz aslında biliyor musun benim bu halimle?
Gel. Yalnız çekilir misiniz?
Vampir.
Hey!
Kaç seviye? 1 seviye. Evin arkasında 3 seviye buldum baron.
Ulan başka zaman.
Gel burada.
Oğlum herkes senin arkanda ha.
Ne yapayım? Keyfimden sanki kovaladı abi. Gel.
Hop tamam.
Şurada baron. Ben hemen ısırıyorum onu. Tamam ısırdım. Isırmasaydım keşke.
Ben şu küçükleri indiriyorum.
Isırmasaydım keşke. Isırmasaydım keşke.
Tamam küçükleri önce şu ya küçükleri indir tamam. Diğerini indirmeye gidiyorum.
Gelmesem mi? Aa ben buna vuramıyorum.
Bu da indi, geldim geldim dayan.
Gücümü kapattı bu. Gücümü kapattı. Oo uzun süre vuramayacağım ben buna.
Oğlum ne oluyor? Siz ne ayaksınız lan?
Isırırım ben de. Yani ısırarak öldürürüm. Olmaz mı?
Oğlum sen niye vuruyorsun ki bana ya?
Etraf vampir, bende kurt adam. Allah'ım ya. Aa kör oldum.
Oğlum her türlü levelden şey var ki burada.
Dur dur dur. Sen sadece üçüncüyü kovalattır. Kendini diğerlerini bulaştırma. Aa ben barona vuramıyorum.
Oğlum sen barona vuramıyorsun artı. Burada ne bu ordu ne? Eve mi çağır?
Evet.
Bence eve getirelim o baronu da tek başına dursun. Öyle öldürelim.
Taşıyabilir miyim ben onu? Taşıyamam, taşıyamam. Çok ağır, çok ağır.
Oğlum kör oldum.
Sen öldüremiyor musun baronu ya?
Oğlum ölüyorum.
Çok mu zor oğlum, öldüremiyor musun baronu?
Dur dur. Oğlum tabii ki de zor. Allah Allah burada şey yapmışım. Bir leveli zor indiriyorduk oğlum biz.
Aha!
Aha!
Yürü eve.
İşte bu.
Yürü eve, direkt eve. Yani insana geri dönüşeyim de sıkıntı olmasın, tamam. Koy bakalım.
Elime kalp mi almam gerekiyor?
Kalp içine koydum kalpleri, kitabı, her şeyi.
Kalpleri koydum. Dur.
Altarın duvarları altın blok olması lazım. Yapacak bir şey yok.
Aa.
Şey bu benim mağaraya gidelim. Gel orada altınları toplayalım.